Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamın Brawl Stars oynuyoruz değil mi baba?
Evet oğlum.
Hadi başlayalım. Hadi devam ediyoruz. <laughs> Yok ediyoruz değil mi baba biz?
Evet. Yakın, yukun.
<laughs>
Sağ kimseyi bırakmayın.
Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda babam yanında. Birazdan işe gideceğiz. Gidecek değil mi baba? Bu video yayınlandı, babam evde işte olacak. Evde değilsin. Şurada bir emz var. Arkadaşlar. Şunu bir gebertem. Baba orada düşman var.
Nerede?
Bak şurada. Babam öldü arkadaşlar.
Babamı kaybettik dostlar.
<laughs> Ben de süperden bastım, kaçıyorum şu anda. Değil mi baba?
Topuklarını totona vurarak kaçıyorsun.
<laughs> Hadi. Baba düşmanların yanına fazla yaklaşmayalım. Tamam mı? Ya mesela ucu ucuna kaçtım.
Don't be a downer.
Düşman var, dur. La öldü.
Janet has
Niye öldün baba ya? Arkadaşlar babam öldü.
<laughs> Allah rahmet eylesin babana.
Aferin babama. <laughs> Çok iyi oynuyor cidden. Bravo. Ölmeyi de becerdi ya. Alkışlıyoruz arkadaşlar. Alkış.
Alkış. Öldüm ben.
Baba başladık hadi.
Hadi bakalım.
Bak şurada kutu var. Al onu. Şu karşıda adam var. Onu geberteceğim ben. İnadım tuttu.
Ramazan bu oyun birinci olacağız.
Hadi. Allah sizin ini. Son anda kaçtım arkadaşlar. Spike öldürdüm. Kaçıyorum şu anda. Bastım süper kaçtım. Baba sen neredesin he? Saklan. Aslan babam benim. Hadi şunları yok edek. Allah. Baba bak görmüyor mu adamı?
O sen misin o benim ateş ettiğim kişi?
He.
Ben ondan düşman zannettim ben.
Dönüyor mu hayvanlar gibi? <laughs> Hadi baba şu adamı öldüreceğiz hadi. Öldürdük. <laughs> Hadi birinci olacağız hadi. Karşıda adam var. Umarım ölmem.
Ben müşterinin kadar adam öldürmemiz lazım.
<laughs> Öldü babam. Arkadaşlar.
Bekleyin sen artık ölme.
Tamam ölmem.
Hiç baba öldün mü? Güzel kaçtım. Güzel kaçtım. Değil mi baba?
Ben bu oyunu tam ölmek istedim. Vallahi geliyor.
<laughs> Aynen. Bak baba. Bu birinci olduk.
Çak.
Yeah.
Evet, finali sağlam yaptık, kapatıyoruz.
Hayır.
Sen oynamıyor. Tamam.
Hayır. Hadi son iki maç.
Oğlum zirvedeyken bırakacağım.
Niye?
Tamam, hadi rica ederim.
Niye?
Ben el koşu bir şey tutacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Hadi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, dostça kalın.